Bugün 4 Ekim Cuma. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Çok güzel bir haftayı geride bıraktım kendi adıma. Umarım sizin için de her şey güzel geçmiştir. Değerli arkadaşlar, ben bu seride öncelikle büyük zaman dilimleri ve funding rate üzerinde duracağım. Ondan sonrasındaki konularda zaten düşük zaman dilimleri olacak. O konuda scalping olarak geçmektedir. Şimdi değerli arkadaşlar, şu anki işlemim benim ekrandaki işlem dünden beri açık. Anlatacağım bazı konular var. Bugün keyifli bir sohbet havasında ilerleyelim. Öncelikle arkadaşlar, dün ben yine kanala saat 12.30 gibi bir görsel gönderdim ve bu şekilde olan işlemlerde short aramamamız gerektiğinden bahsetmiştim. Oradaki çizdiğim benim çizgi hala bu ölçüm aracıdır. Hala yerinde duruyor. Şöyle bir bakacak olursak zaten günlük, haftalık ve haftalıkta da yukarı doğru gitme eğiliminde olduğunu ön görmüştük. Şimdi ise durum şöyle gerçekleşti. Biraz funding rate'ten konuşacağız. Büyük zaman dilimlerinden konuşacağız. Ve işleyişin nasıl olduğunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Ve bu işlemlerin hiçbiri işlem tavsiyesi değildir. Amacımız bizim büyük zaman dilimlerini görerek bu işin gerçekten bir meslek olduğunu, sabırla beklendiğinde çok güzel kazançlar verdiğini sizlere gösterebilme amacındayız. Arkadaşlar, öncelikle dün Reef'te funding rate öncelikle sinsi sinsi artmaya başladı. Bu sinsilikte artarken çaktırmadan artıyor. Ve Reef'te zaten daha önceki canlı yayınlara baktıysanız, yani Reef bu ay nereden baksanız 7-8 bin dolar bana kazandırdı. Yani böyle bir yükselen bir trendde olduğu için çok güzel bir kazancı verdi. Fakat bu işlemler nasıl oluyor? Şimdi onu konuşacağız. Cemil de geldi şu anda, bize selamlar diyor. Cemil'den bahsedeceğim. Çok harika bir mail gönderdi bize. Onun kasa defterinden biraz ondan bahsedeceğiz. Öncelikle <clears throat> acele etmememiz gerekiyor. Ve nereden başlayalım? Şimdi arkadaşlarım, öncelikle tekrar şöyle, dünkü bizim Reef'te sinsi sinsi artarken benim dışarı çıkmam gerekiyordu. Size şimdi birkaç paylaşımda da bulunacağım kendi işlemlerimden. Süreç nasıl geldi, ne oluyor ve nerelere gidebilir, bunlara bakacağız. Burası artarken arkadaşlar şu tarz bir grafiklerde öncelikle gözünüzün alışması lazım. Bakın dün çizdiğim yerde dirsek günlükte bile dayanmış durumda. Zaten haftalığı buradan bir destek almış. Ben yukarı çıkabilirim türküsü zaten söylüyor. Diğer taraftan funding rate artıyor. Haliyle de bunun şu anki görüntüsü arkadaşlarım bu şekilde. Fakat dün ben bu işleme girdiğimde dışarı çıkmak zorundaydım ve girişe stop koymuştum. Bakın arkadaşlar, şimdi ben birkaç paylaşım şurada yapacağım. Zaten de şu bunlardı. Ondan sonra bugüne geçerken ne olmuş? Kısacık bir bakalım. Şimdi öncelikle evet, size tarihli ve saatli ne olduğunu o işlemi öncelikle göstermek istiyorum. Bakın dün dışarı çıkacağım için, yani işin içinde insan faktörü de var arkadaşlar. Yani hepimiz insanız. Şöyle bir durum söz konusu oldu. Dünkü benim giriş yaptıktan sonra, yani ben bu şeyi attıktan sonra giriş yaptım fakat saat 18.28'e kadar girişim stoplu olduğu için eksi 7 dolarlık bir işlem kapandı o. Yani girişim stop oldu. Hiç önemli değil. Tekrar ben yerime geçtim ve saat 19 kapanışından sonra bakın şurayı 4 saat diye alalım. Buyurun, şurasıydı. Tam geldi, beni stop etti. Bu hareketleri yapar. Bunlara alışkın olmamız lazım. Yani bu hareketi yaptıktan sonra tekrar yön yukarı idi ve ondan sonrası da zaten şu anki durum. Peki bu geçen süreçte bakınız size farklı bir şey göstereceğim. İki tane 8 saatlik funding rate atlattık.
Bakın bir tanesi saat 11'de, bir tanesi de gece 3'te. Yani gece 3'te ve az önceki 11. Biraz önceki yani. Buyurun, o da bunlar. Yani eksi FR'de short işlem aramıyoruz. Çünkü bu işlem yukarı doğru gidebilir. Ve saat gece 3'te, bakın 7'de ben işleme girdim. 7'den sonra gece 3'de bize bir funding rate 47 dolar vermiş. Çünkü ben 500 dolar 10x ile girmiştim. Az önce de, yani şimdi biraz önce 48 dakika önce de yine 20 dolarlık bir funding ödemesi yaptı. Şimdi funding rate'lerle büyük zaman dilimlerini bir araya getirdiğinizde değerli arkadaşlar sonuç iş sabıra kalıyor. Sabırlı olunması gerekiyor. Yani sabır yoksa bu işte maalesef kazanç olamıyor. Diğer taraftan sizinle paylaşmam gereken çok keyifli bir sabırla alakalı bir konu var. Şimdi aslında Cemil benim unuttuğum bir sözü söyledi. Onu başlık yaptık. Panik yapmayı engellediğinizde zaten başarı kendiliğinden geliyor. Şöyle söyleyeceğim. Benim bu işlemim değerli arkadaşlar, tıpkı size anlattığım gibi sermayemin ben sadece %1'iyle ilerliyorum. Yani işin sırrını farklı yerlerde aramamak lazım. Yani bu nasıl oluyor? Şimdi bu nasıl oluyor dediğiniz yerde öncelikle bol pratikte tecrübe edilmesi gerekiyor. Siz hangi ticareti yaparsanız yapın, hangi mesleği yaparsanız yapın, pratiğiniz olmadan, tecrübeniz olmadan o işi yapmanız pek mümkün değil. Burası da aynı. Yani eksi FR'ler gelirken short işlem aramıyoruz. Eğer haftalıklarda yön belliyse de ben sermayemin %1'iyle işleme giriyorum. %1'lerle de sistem buralara kadar geliyor. Yani sırf Reef bile az önce de söylediğim gibi tekrar dönüp baktığımda, yani çoğu canlı yayında bunları izlediyseniz görmüşsünüzdür. 7-8 bin doları bu ay sırf Reef verdi. Peki hani şu akla gelebilir. Ya bizim hocam 50 bin dolar sermayemiz yok ki biz %1'lerle girelim. Ya bu da beni kurtarmıyor dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi dünden beri aslında ben şöyle söyleseydim. Hadi arkadaşlar hurra Reef'e dalıyoruz falan filan. Zaten 3-5 tane de biliyorsunuz piyasa zaten çok kirli. Söyleseydik zaten biz on binlerce kişi bizi takip ediyor, izliyor olurdu. Fakat bizim istediğimiz misyon bu değil.
Yani sizin bu işi kendinizin yapması gerekiyor. Siz bu işi kendiniz öğrenmeniz gerekiyor. Biz herhangi bir şekilde hedef, TP ya da şu şuradan dönecek, bu buradan dönecek gibi şey vermiyoruz. Çünkü işin içinde arkadaşlar nasip var. Nasip konusu var. Siz öncelikle tekniği bir doğru anlarsanız teknikten sonrası zaten çok kolay. Sizinle çok samimi bir şey paylaşmak istiyorum. Şimdi bizim arkadaşımızın gönderdiği bir maili sizinle paylaşıyorum. Lütfen şeyden bir okuyun. Kanaldan bir okuyun arkadaşlar. Bunu bir yavaş yavaş okuyun. Bakın yapılan işlemleri de size gönderiyorum. Şu Excel'i değerli arkadaşlar bir inceleyin. Şimdi bunu okuduktan sonra yani birilerinin size TP versin de ya ne iyi insanmış bana para kazandırıyor gibi bunları değil de şunun içerisinde yazan buradaki 3x'in zorluğunu bahseden konuyu bir kere anlamak lazım. Ve gerçekten emek vermek lazım. Yani emek vermeden maalesef bu iş olamıyor. Merhaba Tolga Bey. Çıkış noktalarında sıkıntı çekiyorum. Artıya geçiyor sonra eksi, ha döndü ha dönecek derken içeride kalıyor. Bu çok normal Yasin Bey. Orada size şöyle bir şey var. Burayı okursanız şimdi attım ben. Bakın kaç kere lik olmuş. Ya da sizin elinizde şeyler var. Kasa defterleri var. 3x yapılan. Orada şu anda başarılı bir arkadaşımız Mert'in de bir kasa defteri var. Kaç defa o şeyi batırdıktan sonra başarılı olduğunu dikkatinizi çekmek isterim. Hani derler ya dün bir bugün iki, bu gayet normal. Şimdi o konuyu konuşuyorduk zaten. Hani birilerinin sinyal vermesindense şu süreci yaşamak başarıya götürecektir. Yani ne meslek sahibisiniz bilmiyorum ama <coughs> o mesleği yaparken kaç yılınızı verdiniz? Buradaki geçen süreçte işi çok hafife almadan bunun bir gerçek meslek olduğunu kabul ederek ilerlemekte fayda var. Yıkılacak bir daha yapılacak. Yıkılacak bir daha yapılacak. Bunun başka bir yolu yok. Bakınız bir tane daha size Çok çok kıymetli bir paylaşım daha yapıyorum. Şimdi dünkü işlemden sonra, dünkü benim o Reef'ten sonra ben kimseye bir TP falan vermiyorum arkadaşlar. Yani sistem zaten ortada. Bunlar izlendiğinde ve şey yapıldığında ben bunu vermeden önce bakar mısınız? %193 az önceki bir paylaşım bizim arkadaşımız Osman'ın. Yine aynı şekilde yani Osman'la da bir sohbetimiz olacak. Hep onu söylüyorum. Daha önce de bir 3-4 ay denedi. Bu iş olmadı deyip bıraktı, kendi mesleğine döndü. Şirketini çalıştırdı ve şu an itibariyle zaten eşiyle beraber şirketini kapattılar. Biz bu konuyu konuşacağız. Ama bu süreç yaşanması gereken ve tecrübe edilmesi gereken bir süreçtir değerli arkadaşlar. Şimdilik Reef'teki konu hala, bir konu daha var. Onu da kısacık anlatmak istiyorum size. Arkadaşlar şimdi öncelikle iş spot işlemlerde kademeli al satlarla. Bu işin temeli orası. Yani bunun bir de sezonu var. Örnek veriyorum bakın. Reef'te 1, 2, 3, 4, 5 haftadır yükselen ve korkunç derecede zirve yapan bir şey. Bakın %766. Yani bu 10x'te işleme girilse zaten bunu bir yerde borsa keserdi. Yani %7600 gibi bir rakam var. Bunu da zaten öyle bir işlem söz konusu değil. Bizim anlamamız gereken şey şu. Öncelikle kafanızda kırmızı bir çizgi çizin. Tam gözünüzü kapatın. Burnunuzdan aşağı kırmızı bir çizgi çizin. Ve orası burası. Orası 4 saat. 4 saatten sonra sağ tarafa doğru gözünüzle, tabii o kırmızı çizginin sağ tarafına günlük, haftalık, hatta bir de aylık sağ tarafa koyacaksınız. Çizginin sol tarafına da 1 saat, 30, 15, 5, 1 dakika koyacağız. Hikaye buradan başlıyor. Burayla beraber yönü gördükten sonra funding rate'leri, fee'leri anlattım size. Öncelikle bir 3x aşaması yapılacak futures'ta. Bu 3x aşaması zor. Bakın bir arkadaşımız samimiyetle yazmış. Sizinle de bu maili paylaştım. Burada defalarca denediğini ve 3x aşamasının kendisi için zor bittiğini söylüyor. Yani neden zor bitti? Aslında ona bir bakmak lazım. Hani başka bir işle ilgileniyor. Acaba bu iş gerçekten bir meslek mi? Bir para kazanılıyor mu? Bir para veriyor mu? Onu bir anlamaya çalıştı. Sonra onu gördü. Gördükten sonra bakın kaç defa çok fazla denemeler yapıldı. Günde 5-10 saat.
Yani bu hemen olacak bir şey değil. Çünkü birçok dinamik var işin içinde. Aslında genel çerçeveden baktığınızda ise bir e-ticaretten daha kolay bir iştir. Ama dinamikleri var tabii. Yani işin içinde bakın borsadayız bir defa. Yani borsa ne demek? Her şeyden etkilenir. Etkilensin. Aslına bakarsanız benim gözümde yükselen piyasa değil, çöken piyasayı ben daha çok severim. Yani şu anki aldığım keyiften, bu da keyifli. Yani bu ben şu anda bir şeyler görüyorum. Buradan sonrasında ise kişinin açıkçası nasibi de devreye giriyor. Şimdi bakınız şöyle bir grafik var. Tamam, kaldırın indikatörleri. İndikatörler çok önemli şeyler değiller. Şimdi burada çok önemli değil derken yanlış anlaşılmasın, önemli ama buradaki mesele bakın yeşiller var. Gelmiş iğneden düşmüş, geldi buradan da tepildi gitti değil mi? Şimdi böyle bir grafik görüyoruz. Tüm dünya aslında şu anda bu grafiği biliyor. Rifi. Bunun içinde Korelisi var, Çinlisi var, osu var, busu var. Her biz varız. Bu çökecek diyenler şorta yüklendiği için zaten bu biraz da öyle oldu. Buradaki hikayenin içinde arkadaşlar nasip konusu da var. Ama öncelikle sizden ricam acele etmeden bir 4 saatlik grafiklerin dilinden anlamamız gerekiyor. 4. Sonra günlükle bunun olan diyaloglarına, haftalıkla olan diyalogları bir incelenecek ve biraz bir gözlemlenecek. Yani bu hemen 3 günde 5 günde olacak bir şey değil. Minimum 6 ay. Şimdi böyle söyleyince insanlar korkuyor, daha bir kestirmesini arıyor. Dönüp baktıklarında 2 yıl kaybediyorlar, haberleri yok. Önemli değil. Yani biz hani böyle söyleyince zaten tercih de edilmiyoruz. Hani başkaları daha çabuk olacak, haydi hurra zengin, yok arkadaşlar. Yani bu işin içinde gerçekten çok güzel kazanç var. Sisteme uyarsanız, sistemi çalıştırırsanız, acele etmezseniz, panik yapmazsanız ve panik yapmamayı öğrenirseniz işte buyurun. Yani daha bundan daha öte benim size gösterebileceğim bir sihirli değneğim yok. Başka bir şekilde de ekstra bir sihirli değnek de beklemeyin. Şurada çok güzel eğitim konusu olarak paylaştı arkadaşımız. Bunu lütfen bir okuyun. Okuduktan sonra da Verilen ödevleri mutlaka yapmanız lazım. Yani birileri sinyal versin de ben gireyim gibi değil. Bu işin içinde olduğunuz sürece burada herkese ekmek var arkadaşlar. Durum böyle. BIST konusunu bilmiyorum Yasin Bey. Yani BIST başka, benim konum değil. Orada kendinizin denemesi lazım. BIST'te de başka dinamikler var. Şimdi siz faizlerin düşmesi ya da çıkmasında bankalar etkilenecek. Yani bir savaş çıkıyor, hava yolları bir şey oluyor. Hani aynı şey. Yani BIST nereyse burası da, bu konuda aynı ama kripto paraların içinde ticaret yapmak çok daha kolay. Yani alıyorsunuz %1 sermayenize. Ya şimdi şey söyleniyor. Yani bizim bu kadar sermayemiz yok. O zaman ne olacak? Arkadaşlar olmasın zaten. Yani buraya birden 50 bin dolarınız olsa da zaten koymayın. Bunun içinden kazanılacak bir şeydir bu. Dışarıdan getirilecek, dışarıdan para konulup da tiyo alınarak yapılacak bir şey değil. Öncelikle iş öğrenilecek, öğrenildikten sonra içinde kazanılacak. Ve ben bunu tüm samimiyetle zaten bakınız hemen size şuradan bir mailimi, pardon bir tablomuz var. Şimdi ben bu tabloyu 4 saatlik günlük grafikleri, her şeyi aynı Süper FM'in her gün çaldığı aynı şarkılar gibi tekrarlayarak ilerleyeceğim. Bir yerde mutlaka aydınlanma zaten yaşayacaksınız arkadaşlar. Yani bakınız bu dışarıdan para konularak, örnek vereyim, ben 50 bin dolar param var koyayım da 1 milyon dolar alayım gibi bir süreç değil. Ya da acil bana para lazım, 5 bin dolarım var, tıkır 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 bana 40 bin dolar değil. Fakat süreç içinde bakın ben size anlatıyorum, gösteriyorum, canlı canlı yapıyorum. Çoğu işlemlerim canlıdır. Açın bakın, funding rate ile alınan pump işlemi dünyada tek, yok başka. Şimdi ben bunu bakın canlı yayına hazırlamışım. Bu yayına girmişim. İşlemime girip size göstermişim. Şimdi demek ki çalışan bir şey var burada. Böyle bu gözle bakmak lazım ama bir hafta 10 gün içinde de yani mucize de kendinizden beklemeyin. 6 ay. Şimdi 6 ay arkadaşlar insanlara zor geliyor. Şimdi 6 ay zor geliyor. Dönüp baktıklarında 2 yıl, 3 yıl kaybetmişler. Elde ne var? Hiçbir şey yok.
Sıfır. Bir ikincisi, ben zaten bu işi biliyorum diye bizden eğitim alanlar var. Bunlar zaten daha problemli ve daha tehlikeli arkadaşlar. Ben kendilerine de bunu zaten söylüyorum. Yani öncelikle eski bilinenlerin birazcık bir unutulması lazım. Ve biraz şu 4 saatliklerin dilini anlamak için zaman ayırmanız lazım kendinize. Bir bırakın. Yani bir söylediğim şeyleri yapın. Sonra Futures'a geçildiğinde 3x aşaması yapılacak ve bu 3x aşaması çok zor bir aşama. Çünkü aslında zor değil. Zor olan şu, insanın beyninin kabul etmesi ve bu grafiklerin, bu çizgilerin gece, gündüz, 4 saatlikler, funding rate'ler, günün en yükseleni mi değil mi konusu. Ama ondan sonra inanın araba sürmek gibi. Yani ilk başta işte debriyaja mı basacağım, aynı anda mı vitese bilmem ne yapacağım. Sinyal vermeyi unutuyorsunuz değil mi? Yani bir sürü insan bunu sınıfta kalıyor. Şimdi bunun araba süren birisi bunu çok rahat bilirken acemiler bunu yapamıyor. Bunun için de maalesef kendinize zaman vermesi gerek. Şimdi şöyle Yasin Bey, faiz ne? Faiz de yüksek diye borsa düşüşte olduğu için kademeli al sat sistemi arkadaşlar zaten ticaretin kendisidir. Yani siz batanların, yani reel ticarette iflas edenleri biraz dinlerseniz ne diyorlar? İşte kredi çektim, mal aldım, mala gömüldüm, dolar döndü, çok çıktı, piyasa çöktü, elimde kaldı, kredileri ödeyemiyorum. Şimdi son paranızla ticaret olur mu? Olmaz. Hiçbir ticarette olmaz. Burası da aynı. Kademeli alsat her borsa için geçerli. Ama orada değişen dinamikler şunlar. İşte Garanti Bankası konuşuluyor geçen gün. İşte bankalar faiz arttırırsa değeri düşer mi? Bunları takip etmeniz lazım. Yani iş finans işi. Borsayı dediğim gibi borsa benim konum değil. Çok kıymetli bu arada YouTube'da kişiler var. Borsa konusunda bildiklerini paylaşıyorlar. Onları takip edebilirsiniz ama takip ederken de yine o Udemy'deki açın indikatörlerinizi. Evet bakın bu desteğe gelmiş, bu dirence gelmiş. Ben buradan satıp tekrar beklerim ya da başka bir hisse. Aynı şey. Fakat oradaki sistem çok daha yavaş ilerlediği için ben şöyle kendimi bir tarttım. Dediğim gibi Rift'ten ben bu ay 7000 doların üzerinde almışım zaten. Çoğu da canlı yayında. Hepsi burada. Zeta'dan zaten çok aldık. Zeta'nın zaten çıkışını bile sizinle beraber yaptım. Bakın nereden kırmızı verdiğini döndüğünü. Şimdi bunlar biraz daha zaman içinde oturacak teknikler değerli arkadaşlarım.
Şimdilik bu kadar. Hani dünkü konuştuğumuz konuyu işin içinde funding rate'lerin getirilerini de konuştuk. Arkadaşlarımın paylaşımlarını da konuştuk. Acele edilmeden ilerlendiğinde burası çok güzel bir ticarettir. Lütfen son paranızla ya da aldığınız tiyolarla ya da bu para bana acil lazım dediğinizde değil, şuradaki gibi istediğiniz tekniği kullanın. Bir defa 3x yapabiliyor musunuz? Bakın 50 kere deniyorlar. 20 kere deniyorlar bu insanlar. Ya bir kişi yaptıysa demek ki herkes yapabilir. Ama denemeyi bıraktığınızda para kaybeden değil, pes eden kaybeder deyip konuyu toparlayalım. Daha böyle güzel içerikler hazırlayacağız. Derdim benim hep 4 saatlik grafikler ve funding rate üzerine çok fazla duracağım. Herkese sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere arkadaşlar.